Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Valorant'tan nasıl ücretsiz bir şekilde silah deseni alacağınızı göstereceğim. Evet arkadaşlar, bunun iki yolu var. Birincisi savaş biletine giriyoruz. Savaş biletinde böyle sonlara doğru desenler veriyor. Her sezon veriyor bunu. Evet, bu sezon bu tabanca deseni ücretsiz olarak geldi. Buraya kadar kasarsanız alırsınız zaten. Burada bedelsiz parça ödülleri diyor. Birinci yöntemimiz bu. Silah desenlerinin bazıları şey oluyor. Böyle renkli falan değiştirebiliyoruz. Bunlar da bu şekilde. İkinci yolumuz ise ajanlardan arkadaşlar. Ajanlardan sonra bir yol daha var. Onu da anlatacağım. Ajanlarda ben Reyna'yı fullledim. Reyna'nınki biliyorsunuz bu tabanca deseni. Bunu yapmak için XP kasıyoruz. Aynı savaş biletinde olduğu gibi. Buradan bu şekilde bunu alabiliyoruz. Veya herhangi bir ajanınkine. Mesela Raze'inki buymuş. Omen'ınki, bununki yine Ghost. Jett'te de Şerif deseni var. Bu şekilde. Üçüncü yolsa işte arkadaşlar ücretsiz değil. Buraya geliyoruz. Açılmadı. İnternet biraz yavaş işte ya. Geldik arkadaşlar. Buradan çekiyoruz mesela istediğimiz kadar. Burada gece pazar var. Burada her şey çok indirimli bir şekilde veriliyor. Mesela bende Vandal deseni varmış. 1313 Valorant puanına. Burada operatör var. İşte bu şekilde buradan alabiliyoruz. İşte bak. %26 indirim varmış mesela Vandal'da. %40 bu bıçak deseninde. Bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İyi günler.